Avcılar'da, Yeşilkent'te eskilerin dediği gibi taşı toprağı altın olan İstanbul, Yeşilkentlilere de o altınından, o refahından, o gelirinden pay verecek. Pay alacak. Yani İstanbul'un merkezindeki Avcılar modern bir Avrupa kentinin o kentte yaşayan insanlara sağladığı, sunduğu hizmetlerin tamamına kavuşacak. Huzur, mutluluk ve gülüş, gülme ekonomik refahla mümkün olabilir. Biz Avcılar Belediyesi olarak Avcılar halkına ekonomik bir refah vaat ediyoruz. Bunu da mutlaka gerçekleştireceğiz. Nasıl gerçekleştireceğimizi çokça konuşacağız, çokça paylaşacağız. Turan Hançerli yaşamda azmin adı, yaşamda zorlukları yenmenin adı.